Hazırlık konularını anlatmaya başladım başlayalı sizlere doğaya çıkmaktan, doğayla iç içe olmaktan, toprağa dokunmaktan bahsediyorum. Fakat bunu yapabilmemiz için bir vakte ihtiyacımız var. Ve bu vakitte şu çağda, şu ekonomiyle biraz zor aslında. Ama bir şekilde bu ekonomik özgürlüğü yakaladığınızı düşünün ve bir kampa gittiğinizi düşünün. Ekiple beraber yürümeye başladınız. Fakat siz izlediğiniz videoların da etkisinde kalarak bir şekilde ekipten ayrıldınız ve yalnız yürümeye çalıştınız. Ama kayboldunuz. Telefonunuza baktınız GPS'i bulabilmek için ama maalesef ona da ulaşılmıyor. Etrafınıza dönüp bir bakın sevgili dostlarım. Her şey ve her yer birbirinin aynısı. Uzakları görmek dahi imkansız. Hatta bulunduğunuz noktayı belirlemek için bile bir belirteç bulamıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi her şey birbirine çok benziyor. Tamam, telaşa kapılma sevgili dostum. Çünkü buraya bir ekiple geldin ve onların yanından ayrılıp kayboldun. Yani dolayısıyla birileri senin kaybolduğunu biliyor ve kurtarma ekiplerine sen dönmediğin zaman haber vereceklerdir. Fakat onlar seni bulana kadar yapman gereken şeyler var çünkü hayatta kalmalısın. Çakmak ve kibrit olmadan nasıl ateş yakacağını biliyor musun? Ya da bitkileri mi, böcekleri mi yemelisin? Ya da bir şey daha söylemek istiyorum. Bir çam iğnesi seni nasıl kurtarabilir? Hepsini bu videoda sizlere tek tek anlatacağım. O yüzden arkanıza yaslanın ve videonun devamını seyredelim.